Ödül töreni sonrasında Kerem Aktürkoğlu transferiyle ilgili spor basının yönettiği soruları üzerine taahhüdümüzün aynı şekilde devam ettiğini belirttim. Seçim süreci öncesinde Sayın Ali Koç, istersen seçimi kazanmazsak ödeme taahhüdünün devam etmeyeceği şekilde bir ek bir madde koyalım teklifinde bulundu. Bu teklifi beni sevdiğini ve düşündüğü için yaptı. Ben ise başkanın seçimi kazanacağımıza eminim diyerek her durumda sözümün arkasında duracağımı söyledim diyor. Ve ekliyor Levent abi, devam ediyor. Benim için söz paradan daha değerlidir. Konunun farklı yönlere çekilmemesini rica ediyorum. Sahaya odaklanalım. Bir tane Fenerbahçe var ve her zaman onun etrafında birleşmeye devam edeceğiz. İnşallah sezon sonunda hep birlikte şampiyonluğu kutlayacağız. Sanki aktif bir yönetici gibi cevap vermiş Levent abi, değil mi?
Çok güzel bir cevap. Örnek olması lazım. Yani bak, şimdi Ali Başkan seçimi kaybetti Saadettin Başkan'a. Ama onların dostluğu devam ediyor.
Evet.
Değil mi? Fikir alışverişleri devam ediyor.
Aynen Levent abi.
Ve eski yönetim kurulundaki bütün Fenerbahçe yöneticilerini ben her hafta Fenerbahçe maçlarında görüyorum.
Evet.
Localarında görüyorum, basketbol maçlarında görüyorum, voleybol maçlarında görüyorum. Yeni yönetimimizle beraber çok güzel görüntüler sergiliyorlar.
Evet abi.
Bunu bu camia tam 27 yıl göremedi. Tam 27 yıl. Kişisel egoları, kişisel kavgaları, kişisel kaprisleri yüzünden göremedi. Şimdi bu görüntüleri ortaya koyan Ali Başkan ve yöneticilerini de bir kere daha tebrik ediyorum.